Senaryo yazılı.
Evet canlar, bugün günlerden kupa. Babamla yine oturduk, izliyoruz. Babam sağ olsun hiçbir zaman yalnız bırakmıyor beni. Her zaman maçlarımızı izliyoruz. Baba ne olur kupa maçı biz e, rotasyonda çıktık. Oldu ki normal. Takım dinlenecek.
İstanbul İstanbul kadroyu da gördüm. İstanbul sizi yener. Niye? Sebebini söyleyeyim. iki üç gün sonra zaten bir de lig maçınız varmış. Yani senaryo yazdım ben.
Babam senaryo yazdı. Ben de yani biz çok rotasyonda çıkmışız.
Yani senaryo yani senaryoyu yazdım. İstanbul alır.
Bizim şu an bu bizim şu an bu bizim şu an bu kadro e, Başakşehir'e göre bir hani zorlanır bence de.
Siz de ligde alırsınız. Olay bu. Zorlanır mı?
Rotasyonda ama yedeklerde hani çevirebilecek oyunu, önünü değiştirebilecek oyuncular da var.
Herkes bu soruların cevabını arıyor.
Ben ben yanılırım.
Zor maç diyorum ya. Zor maç olur.
Zor olmayacak. Ben ben yanılırım inşallah ama
İnternet yokken bin dokuz yüz doksan bir yılında tüm bu soruların yanıtını veren Eminevim'de.
çünkü İstanbul şey Başakşehir size ters geliyor her zaman için.
O bugüne kadar üç yüz bine yakın kişiyi faizsiz, kredisiz
Evet ya. Geçen sene
E, unutma.
kolayca ev, araç ve iş yeri sahibi yaptı.
geçen seneydi galiba. Ya da iki sene önce kupa maçı vardı gene.
Aradığınız cevaba ulaşmak için Eminevim'e gelin.
<coughs> üç iki yenilmiştik.
Berkan Kutlu. Berkan gidiyor topla birlikte.
Çok iyi lan.
Berkan şimdi pasını verdi.
Çok iyi.
Kerem Demirbay.
Şans.
Kerem döndü.
Vur lan.
Vurdu. Kaleci sekti. İkinci pozisyon
Ah
Şansa
Başakşehir kalecide
be.
var.
kaldı.
<laughs> Burada.
Baştaki en net pozisyon. Yusuf şimdi bomboş bir alan önünde. Yusuf ceza alanı girdi.
At gari at.
Yusuf vurdu, top dışarıya gitti.
Ay. Yusuf be.
Allah Allah.
Sahayın attığı topa bak ya.
Şanay pasla hata var. Kemen topla buluştu. Kemen Piatek'e doğru. Piatek ceza alanında. Açısını kaybetti. Davinson var karşısında.
Açı daraldı Allah'tan.
Piatek top hala kendisinde. Şimdi Lima'ya. Lima orta arka direğe. Deniz vurdu kafayı, top ağlarda gol! Dakika otuz beş.
Yelert'in adamı.
Deniz Türüç attı.
Yelert geriden geldi.
Rams Başakşehir Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Ondan yana.
Yelert'in adamı.
Büyük sevinç konuk ekipte.
Yelert geriden geldi. Adamını kaçırdı.
beş sezondur Başakşehir'de forma giyiyor. otuz bir yaşındaki Deniz Türüç. yirmi sekiz Ali Şansalar'dan
Evet.
İlk yarı bitti, ikinci yarıda görüşürüz. Hadi bakalım.
ikinci yarıya başlıyor Galatasaray'da.
Sonu galibiyet olsun ya. Devam.
Ali Şansalar verdi işaretini. Mertens kafa,
Gol!
gol!
Davinson Sanchez! Bravo oğlum.
bir bir.
Bravo. Mertens baba.
Galatasaray eşitliği yakalıyor.
Ortanın güzelliğine bak be.
Bu defa Muhammed Üzgün Galatasaray taraftarını böyle seviniyor.
Ortanın güzelliğine. Öyle bir attı ki aslanım benim be. İşte bu. Şu. Bravo oğlum. Bravo. Boz.
Dakika elli bir, skor bir bir.
Boz. Davinson baba. Davinson baba. Devam. bir bir devam. Offside yok inşallah.
Mertens kullandı serbest vuruşu.
Yok. Yok.
Davinson Sanchez.
Davinson Sanchez. Güzel.
Tempo arttı maçta. Tribünlerin büyük desteği var yine Galatasaray'a.
Anam.
Figueiredo topla buluştu.
Ver lan.
Offside yok.
Figueiredo çekti, düzeltti.
Arka.
Şimdi yaptı ortasını.
Aman.
Kafa, top ağlarda gol.
Gol. Aslanım İstanbul be.
Piontek attı. Skor iki bir oluyor. Dakika elli üç.
Galatasaray. Ben burada oturayım.
Rams Başakşehir Galatasaray karşısında bir kez daha öne geçiyor.
Gitti mi Galatasaray gol atıyor.
Offside yok. Jelert bozuyor büyük ihtimal. Gene Jelert yüzünden yedik. Çok iyi.
Bu sezon yirmi dokuz maçta yirmi bir gol iki asistlik katkısı vardı.
Offside yok. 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 Bence yok.
Piontek'in kariyerindeki en iyi sezonlarından birini geçiriyor.
Ye- yani Jelert.
Fileleri havalandırdı Rams Park'ta.
Yani niye savunmaya çalışıyorsun ya Rabbim ya?
İçeriye doğru çıkardı. Top Mertens'e kaldı.
Eyvah çak.
Mertens vurdu. Defanstan dönüyor şimdi Figueiredo. Baskısı var yine Galatasaray'ın.
Vur lan.
Şalay. Şalay vurdu. Batshuayi döndü vurdu. Defanstan döndü.
Aha.
İşte dönen topu amına koyduğumun topu
Kontratak.
Cemal.
ya. Yeter ya.
Opoku kendini yere bıraktı. Topsuz alanda.
Bu ne ya?
Sizin oyuncu da o sakat oraya düştü şeyde.
Sağlık görevlileri oyun alanına davet edildi.
Bu direkt kendini bıraktı baba. Pozisyon bitiyor, kendini bırakıyor bunlar da ya.
Batshuayi de reklam panolarının hemen kenarına.
Bak bu da kötü düştü.
Batshuayi kalecinden döndü.
Gol!
Gol, gol, gol!
Abdülkerim! Gol!
Abdülkerim attı.
Pozisyonu göremedik bile be.
Galatasaray eşitliği yakalıyor.
Gol be. Gol, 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 gol.
Rams Başakşehir karşısında. Skora bir kez daha denge geliyor. Yok öyle bir maç.
Abdülkerim Bardakçı. Yatın lan şimdi.
dört dört oldu.
Yatın. Allah aşkına yemeyin artık be.
Atar. Atar atar.
Yeter be.
Atar atar.
Yemeyin gari ya.
Atar atar.
Galatasaray'ın stoperleri bu defa golleri atıyor.
Abdülkerim. Çık lan sen de.
Crespo da çıkıyor.
Çık.
Onur oyunda.
Sen şu devam oğlum, devam. Bunlar da itiraz ediyor ya.
Faulse faul duramıyor.
Farklı açılardan
Dur bakayım. Görür.
Bak.
ekranda Berkan böyle yerde kaldı.
Baksana.
Çok tehlikeli bir nokta.
Çünkü ayağına doğru ittirmiş.
Bak topu var ya
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Evet.
tertemiz alsa bir şey yok.
Karta.
Kırmızı.
Kart.
Bu ikinci sarı kırmızı.
Yunus gidiyordu kart.
Oh.
Ne hocam, ne hocam?
Onur
Ha.
Ha, ne hocam?
oyuna ikinci yarıda girmişti.
Videosunu engelledik.
Ya şuna itiraz etme ya.
Engelledik. Engelleyince de yapacağı bu tabii ki.
Takımını on kişi bırakıyor.
İyi oldu. Çünkü
Ne hocam?
Bak. İki top oynama başlayınca.
Baba ağzını nereden okudun? Ben de okuyamadım ağzını ya.
Ok ne?
Ali Şansalan ben gördüm diyor Yunus'un
Bunlar var ya ne olmuş ya? Serdar Azan olmuş bunlar.
Ya küfür etmiyor ya.
itirazları var.
Ya bıraksana sen.
Ya kornerde kornere itiraz ediyor adam.
Bak. Bak.
E değiyor.
Evet.
E
Pozisyon
Korner doğru.
ya niye
Doğru.
ekranında.
itiraz etmeyecek o zaman?
Evet.
evet.
Avut verdi.
Evet.
Kale vuruşu kullanacak
Allah Allah.
Hakem niye vermemiş?
Rams Başakşehir.
Gör, işte görsün diye.
E niye vermediğini itiraz ediyor işte.
Ama küfür etmezsin. Küfür etmezsin.
Ederim ben olsa, ben olsam ben de ederim.
İşe bak ya.
Bu
Baba sen iyi
Bunlar başka türlü çalışıyor.
müdahale top kornere gidiyor.
misin?
Ee, onların geri...
Bunlar başka türlü çalışıyor.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Ya sonuçta toplar nasıl
Baba.
Ya
hızla geliyor ki?
Yunus Akgün.
düşüşe bak, böyle düşüş mü olur ya?
Ee
Yunus ceza
A
sen de Kadir.
alanında.
artist bunlar.
Allah Allah sen.
Yunus çevirdi içeriye. Kafa vuruşu, top dışarıya gitti Abdülkerim.
Ben yorum yapmıyorum baba sana.
Nasıl diyorum?
Halı sahada sen topa vur ama aynı hızda gel bakalım.
Bence de.
Düşüyor muyum düşmüyor muyum?
Evet.
Ya penaltı olur mu acaba?
Hayır
Aa,
Kafa böyle.
baba.
hayır.
Uçuyor bu Galatasaray, uçuyor.
Aynen. Aynen.
Olmaz böyle.
İşte bu pozisyonda O gol arıyor Sara ceza alanında yerde kaldı, karar penaltı.
Çak. Penaltı. Penaltı. Tabii ya.
Bir zahmet ya.
Ali Şansalan beyaz noktayı gösteriyor.
En sonunda aldı adamla penaltıyı. Olay bu.
Gabriel Sara'ya yapılan müdahale. Penaltı kararı geliyor Ali Şansalan'dan.
Ben gördüm diyor hakem. Ben gördüm diyor.
İki defa yenik duruma düştü Galatasaray.
Abi bunlar neye itiraz ediyor ben anlamadım ya.
Maçın uzatma bölümünde öne geçme şansı yakalıyor Sarı Kırmızılar.
Bu ne ya? O iki kişi ha.
Evet.
iki kişi ayağa giriyor ya.
Evet. Evet.
Ale penaltının alakası yok.
Penaltı pozisyonu ekranlarınızda.
Makasa kalmış.
Topla da alakası yok. E, topa da vuramamış.
Makas.
Ne oluyor o zaman?
Evet.
Bence penaltı. Aldı.
yirmi bir maçtır. İşte
Hakem net abi gördüm diyor hakem. Allah Allah.
penaltı vuruşunu Batshuayi ile kullanacak Galatasaray.
E sırf biz aldık diye ha. Bak aynısı Başakşehir olsa penaltı diyor muydunuz demiyor muydunuz? Hadi bakayım. Diyordunuz tabii. Sırf biz aldık diye.
Evet.
Orada bir şey görmemeye çalışıyorlar.
Hadi oğlum.
İtirazlar devam
Çocuğum hadi oğlum hadi.
Hadi oğlum kaleci.
ediyor.
Atın da rahat rahat.
Hadi kaleci.
Batshuayi, Mişi bastı, kaleci çıkarttı.
Aferin lan! Aferin! Ha!
Ahmet kurtardı.
Ha! Ağzına sıçtılarımını.
Galatasaray öne geçme şansını
Helal olsun kaleci.
Ha!
değerlendiremiyor. Batshuayi penaltı vuruşundan yararlanamadı.
Al hakeme girsin. Hakeme girsin. Görmüş.
Köşe vuruşu kullanıldı. Son anlar, son saniyeler. Mertens ceza alanına gönderdi. Defans kafayı vurdu. Kerem Demirbay, Yunus Akgün, Ali Şansalan vurmayı etkisini kontrol etti.
Bir maçta penaltısız olsun ya. Her maçta penaltı olur mu ya? Nerede?
Maç iki iki bitti.
Bak maça bak.
İki takım puanları paylaşıyor. Türkiye Kupası bu.
Muhammed helal olsun valla.
Aferin evet.
Çok güzel çıkardı.
Aynen öyle.
Batshuayi penaltıyı kaçırıyor.
Penaltı da penaltı bu arada.
Muhammed Şengezer bir
Evet.
Onu da söyleyeyim.
başka.
iki iki bitti. Ziraat maçı olsun.
Olsun. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Evet arkadaşlar.
İki takım.